Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda bokashi kompostun ikinci aşamasını sizlerle paylaşacağım. on beş gün boyunca biz organik atıkları bu kovada topladık ve bir ayın sonunda da sıvı gübre toplanmaya hazır. Aslında on gün sonra da siz sıvı gübreyi toplayabilirsiniz ama ben bu videoda hepsini bir arada toplayayım. Ne kadar sıvı gübre üretmişim on beş günlük organik atıktan bunu göreyim istedim. Ve organik atıklar da aslında toprağa nakletmeye hazır. Ama benim toprağım yeterli seviyede olmadığı için biraz daha bekleyeceğim ki iyice çürüsün. Ama eğer bir bahçeniz varsa bir aydan sonra toprağa nakledebilirsiniz. Üzerinde toprakla kapattıktan sonra bir ay boyunca orada da yine çürümeye bıraktıktan sonra mükemmel bir gübre olacak oradaki atıklar da size. Ama benim şu anki hedefim sıvı gübreyi toplamak ve kış bahçesindeki sebzelerime uygulamak. Ve burada da şöyle bir deney yapmayı planlıyorum. Benim aldığım bir organik gübre var. Burada iyi bir marka. Ve bokashi kompostundan ürettiğim gübre ile bunu karşılaştıracağım. Aslında ilk başta havuçla bunu uygulamayı planlamıştım. Ama havuçlar yeterli seviyeye gelmedi. Yani iki saksı aynı eşit seviyede değil. Aynı eşit seviyede olan ıspanak ve turbun var. Bunları da bir kontrol grubu oluşturarak bir bokashi bir de organik gübreyi uygulayacağım. İki farklı saksıyla yerleştireceğim. Ve buna bağlı olarak da ne kadar performans aldım, ne kadar yararlı bir gübre oluşmuş buradaki organik atıklar, bunu aslında hep beraber test etmiş olacağız. Amacımız organik gübre kadar, hatta belki daha fazla bir verim elde edebilmek. Kontrol grubu da önemli. Yani gübre ne kadar işe yarıyor, organik olsa da ya da bu tarz bir bokashi kompostundan çıkan bir gübre de olsa ne kadar işe yarıyor, bunu da görmüş olacağız. Kompostu üretirken edindiğim tecrübelerden size bahsedeyim. Aslında en büyük çekincemiz burada bir koku oluşumu olur mu olmaz mı oydu. Biz bunu balkonda ya da dışarıda değil, evimizin içinde tuttuk. Herhangi bir kokuyla karşılaşmadık. Aslında ısı anlamında da evin içinde tutmak daha yararlı olacaktır. Fermentasyonun daha hızlı gerçekleşmesi açısından. Ee, içindeki koku sirke benzeri bir koku ama ağzını kapalı tuttuğunuz müddetçe herhangi bir koku hissetmiyorsunuz. Sadece ben ne kadar sıvı gübre oluştu diye baktığım sıralarda yoğun bir asidik, işte bir sirke kokusu aldım. Şimdi tabii ki bunları uygularken bu direkt çıkan gübreyi buradaki fidelerime uygulayamam. Normalde aslında biraz daha erişkin bir fide olsaydı bire elli oranında, bire yüz oranında seyrelterek uygulayabilirdim ama bunlar şu anki kış bahçemdeki fideler çok küçük. Bir ay önce tohumdan dikmiştim. Daha yeni filizlendi. Daha yeni kendine geldi. O yüzden bire bin oranında seyrelteceğim ve bu şekilde uygulayacağım. Şimdi hep beraber sıvı gübrenin toplanması ile ilgili kısma geçelim. Evet, bakalım ne aşamaya gelmiş. Organik atıklar olduğu için böyle bir eldiven kullanmayı planlıyorum. Evet, şöyle bir şekilde kapatmıştım.
Şu an yoğun bir sirke kokusu buradan da geliyor. İçinde çok çeşitli organik atıklar var ama böyle bir çürümüş organik atık çöp kokusu gelmiyor. Evet, ağır. Evet, sıvı gübreyi de burada toplamıştık. İçinde e, rahatça sularını alması için ben böyle bir tuğla koymuştum. Gördüğünüz gibi böyle bir sıvı gübre elde etmiş olduk. Şimdi bunların naklini gerçekleştireceğim. Tamamen atıklarımızı geri dönüştürerek burada tekrardan yararlı hale getirmiş olduk. Bunları çöpe atmamış olduk, değerlendirmiş olduk. Sıfır atık prensibiyle yaşama açısından da bu uygulama çok önemli. Tabii ki her belediyenin, her çöp toplama merkezinin bu tarz bir geri dönüşüm sistemi yok. Yani genellikle aslında biyolojik atıklardan biyogaz üretimiyle ilgili bu tarz teknolojiler var. Dünyanın birçok yerinde uygulanıyor. Ama özellikle küçük yerlerde genellikle ne yazık ki vahşi bir depolama sistemi var. Ve oluşan bu tarz tam gübre diyemeyeceğimiz ama organik atıkların çoğu da eğer iyi bir katı atık depolama tesisi yoksa yeraltı sularına karışıyor ve bizlerin işte içme sularını da tehdit ediyor, kirletiyor. Ama biz şu an ne yapmış olduk? Bu organik atıklarımızı değerlendirmiş olduk. Gördüğünüz gibi on beş günlük on beş günlük organik atıklarımızdan ürettiğimiz sıvı gübre böyle. Bu yaklaşık dört litrelik bir e, kap. Yani iki litre, belki bir buçuk, bir buçuk litreden fazla bir sıvı gübremiz var. Zaten bu da bizim kış bahçemiz için çok yeterli bir seviye olacak. Tabii ki şu an bu sistem biraz daha bekleyeceğim için sıvı gübreyle, daha doğrusu Organik atıklarla beraber biraz daha bekleteceğim için belki biraz daha sıvı gübre alması gerçekleşebilir. Ama bu aşamada eğer sizin bir bahçeniz varsa tamamen tekrardan sıfırdan başlayabilirsiniz. Tekrardan e, bu organik gübreyi üretmeye devam edebilirsiniz. Şimdi bokashi kompostumuzu bire bin oranında seyrelteceğiz. O yüzden dört litrelik suyun içine dört beş mililitre civarı bokashi kompostu koyacağım. Suyunu uygulayalım. Buna da hafif bir organik gübre uyguluyoruz. Tabii ki burada uygulayacağımız gerçek bir deney yapacak olsak belki e, uygulayacağımız e, kütleyi de hesap etmemiz gerekiyordu ama ne yazık ki bunu yapamayacağım. Sadece rutin uygulama olarak karşılaştıracağız. Bu gübreyi sürekli uygulamıyoruz. Zaten üzerindeki gübre her su verdiğimiz sürece granül olduğu için her su verişimizde eriyor ve gerekli mineral desteğini sağlıyor. Bu kontrol grubuna da sadece su koyuyoruz. Ama bokashi'de sürekli su verirken uygulayabiliriz. Onunla ilgili herhangi bir kısıtlama yok. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Tabii ki ben bu aynı sistemi turpta da uygulayacağım. Turp için kontrol grubum yok ne yazık ki. Sadece bir organik gübre ve bokashi'yi kıyaslayacağım. Buna bağlı olarak da performansları nasıl ilerleyen aşamalarda sizlerle paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.